Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, bugün sizlerle böyle güzel bir fırça ile tıraş olacağız. Ee, tabii bunun farklı versiyonlarıyla çok fazla tıraş olduk zamanında, deneyimledik de. Fakat bu seferki çok çok yumuşak bir fırça. Ee, yani yumuşak kıllara sahip bir fırça ile tıraş olacağız. Şöyle, e, Yaqi'nin bir fırçası bu. Kaşmir diye geçiyor. Ee, sanırım şu sap kısmı da Ferrari diye mi geçiyordu? Tam hatırlamıyorum, yanlış da olabilir. Şöyle çok ince bir kıl yapısına sahip gördüğünüz gibi. Şöyle e, ve domuz kılına benziyor dışarıdan hani gördüğünüzde. Fakat bu tamamen sentetik bir fırçadır. E, yirmi dört milim e, ölçüye sahip bir yaqi fırça. E, düğüm çapına sahip. Bakalım, zaten genellikle yirmi dört milim oluyor. Ee, şöyle diğer <clears throat> yaqi fırçalarımı da getirdim sizlere. Daha önceki denediğim. Şöyle gösterebilirsem bir de bu. Şöyle. Dostlar, en böyle omurgalı ve bir tık daha sert kıla sahip ama bir tık, yani çok fazla değil, birkaç tık ya da öyle diyeyim. Hani böyle yine sentetik olduğunu hissediyorsunuz. Yumuşacık bir yapısı var. Fakat daha omurgalı ve bir tık daha e, uçları daha kalın diğerlerine göre. E, ondan sonra şöyle siyah olan var. Ve bundan sonra da yani bir tık var aralarında fark, çok fazla yok omurga ve sertlik olarak. İkisi de birbirine çok benziyor. Hani ikisinden birini alsanız da olur, yani daha fazlasına gerek yok. Ee, eğer omurgalı seviyorsanız. Ee, bir de onlardan daha yumuşak olan şöyle bir fırça denemiştik daha önceden. Yumuşacıktı, omurgası çok düşüktü. Gayet güzeldi, klasik diye geçen bir düğüm yapısına sahip. Bu da Tuxedo diye geçiyordu. Daha önceki videolardan bakabilirsiniz ilk defa izliyorsanız. Bu fırça ise bundan da yumuşak bir fırça. Ee, gayet yumuşak ve güzel. Hatta omurgasız, çok omurgası çok az olduğu söyleniliyor ama yine de yeterli olduğu söyleniliyordu. Bakalım bununla tıraş olacağız dostlar. Ben şöyle bir köşeye koyayım. Ee, bunu da hemen şimdi ılık suya bırakıyorum. Hafif ılık suya bıraksanız yeter. Aslında çok beklemesine bile gerek yok. Hiçbir şey, yani sentetik olduğu için <clears throat> çok fazla sıcak ya da ılık suya ihtiyaç duymuyor. Hatta suya bile çok ihtiyaç duymuyor. Hafif bir çeşme altında bile yapabilirsiniz, çeşmenin akan suyun altında. Fakat e, bence birazcık beklemesi benim içimi rahatlatıyor, öyle diyeyim dostlar. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Ben birazcık hasta olma döşeğindeyim diyebilirim, böyle hasta olacak gibiyim ama emin de değil gibi vücudum. Yani halsizlik yok fakat ara sıra bir hapşırıyorum falan böyle. E, aletimiz şöyle Feather'ın e, Feather Popular aleti. Plastik e, ama şuraları metal sanırım. E, ince, çok ince bir metalden. Kelebek tipli bir alet. Şöyle açıyoruz ve jileti yerleştiriyoruz içine. Size daha önceden söylediğim gibi Feather jilet ile tıraş olacağız. E, bunu ilk defa deneyeceğim bu kanalda da, komple hayatımda da yani hiç denemedim. Bakalım, merakla bekliyorum ben de. E, yani nasıl bir etkisi olacak? Çok keskin olduğu söyleniliyor. İçinden şöyle bir tane çıkartalım.
Bunun içinde e, kaçlı almışım ben? Beşli ya da onlu, beş parçalı olan bu. Bunun onluları da satılıyor. Bu beşli olan dostlar. Şöyle güzel bir yapışkanı var şu an. Çıkartacağım e, ve içine yerleştireceğim aletimizin. Ondan sonra da mis gibi tıraşımızı olalım, bakalım nasıl olacak. Ama bu gayet yumuşak bir alet olduğu için çok daha hani diğer aletlere nazaran daha kolay, daha korkusuz bir şekilde takabiliyorum dostlar. Şöyle. Evet, yapışkanı da çıktı. Size şöyle göstereyim. Evet, şimdi dostlar buna da böyle takalım şu jiletimizi. Şöyle taksam daha güzel olacak. Tamam. Evet. Çok ışık vuruyor. Şöyle kapatıyorum. Ve evet, müthiş. Dostlar şu şekilde bir yerleştirdim. Saatimden bahsedeyim. Şöyle e, Seiko bir otomatik saatim var şu an kolumda. Jübile bilezikli. E, yani orijinalinde jübile yok ama işte onu böyle değiştirebiliyorsunuz. E, ben daha çok yakıştığını düşünüyorum. Güzel de görünüyor. E, beyaz bir kadranı var. E, yani day date olarak gözüküyor. Şu anda şöyle söyleyebilirim. S N X S yetmiş üç olması lazım modeli. Beyaz olanın bu şekilde. Eski tip bir Seiko beş ama hani çok da eski değil. Hani arkası cam mesela. Ee, onun dışında da ne diyebilirim? Hani eski logolu beş diyeyim. Yenilerden ama eski logolu beşlerden dostlar. Öyle. Ee, çok su geçirmeye dayanıklılığı yok. Hani otuz metre falan diye geçiyor ama e, yani elinizi yıkarken falan hani yine de çok böyle suyun altında tutmayın ama elinizi yıkarken koruyor ya da yağmur damlası falan gibi şeylere koruyabiliyor dostlar. Ee, o bekliyor. Krem olarak bugün şöyle artık kışın e, soğukların vurmasıyla beraber şöyle Derby'nin amber kokusu e, kremini kullanacağım. Yüzde köpürtme yapacağım. Yüzümde de dört günlük bir sakal var. Ee, yani aslında üçüncü günde olacaktım fakat yetiştiremedim. Halim olmadı. Böyle çok canım istemedi. O yüzden e, bugün tıraşımızı olacağız bununla beraber. Fırçamız hala bekliyor. Başka anlatabileceğim şey... Aa, after shave'imi unuttum. Onu hemen getireyim. Evet dostlar, e, geldim aldım e, after shave'imi. Floid e, losyon kullanacağız. E, çok da özledim, öyle diyebilirim. E, bayağı oldu kullanmayalı. E, çünkü böyle hem yaz hem kış olabiliyor aslında mentol yapısından dolayı ama koku itibariyle daha çok kış daha iyi gibi. Ama her mevsim kullanılabilir. E, ben seviyorum yani, çok özledim de amber kokusuyla da benzetiyorum yani kokularını ama çok değil yani. Hani biraz daha hani o tonlarda diyebilirim. Evet, şimdi tıraşımıza başlayalım. Şöyle e, yüzümü hafiften bir ıslatayım.
Evet, yüzümü hafiften ıslattım dostlar. Şimdi birazcık krem süreceğim yüzüme. Sanki biraz daha alsam daha iyi olabilir gibi. Sonra diyorsunuz bana cebinde akrep mi var? Neden bu kadar az sürüyorsun diye. Evet, bol bol sürdüm dostlar. Zaten kuru kalırsa da şey yaparız. Ee, suyla seyreltir, seyreltiriz. Başlığını kırdım galiba. Evet. Neyse, idare eder herhalde bu şekilde. Şu kısmını kırdım çekerken. Ah, evet. Şimdi dostlar başlıyoruz. Şöyle fırçamı çıkarttım. Suda beklemiş fırçamı. Çok da beklemesine gerek yok. Ama işte içim böyle daha çok rahat ediyor. Suyu güzel tutuyor aslında diğerlerine göre ama bakalım göreceğiz şimdi. Şöyle bir yayayım etrafa. Islaklığıyla köpüğü. Evet. Evet, suları akıtıyor. Köpüğü de akıttı. Demek ki içinde iyi suyu hapsedebilmiş. Oynattıkça böyle aktı o sular. Ama bakalım biraz daha tam köpüğü verince görürüz. Dostlar omurga var. Hani çok değil ama şu şu fırçadan daha omurgalı diyebilirim. Ama uçları da böyle neredeyse eşit gibi ama bir tık daha böyle yumuşak hissi veriyor. Birazcık ıslak oldu köpüğümüz.
Dostlar köpük çok ıslak oldu ama e, sanki de kötü de olmadı gibi. O yüzden e, bu şekilde tıraş olacağım. Ama bir tık ıslak gibi. Hani yoğun bir köpüğümüz yok şu an ama biraz daha uğraşsam sanki daha güzel olabilir hissiyatı var. Ama idare eder ya. Sonuçta şu an hani çok da aman aman değil. Kullanılmayacak gibi değil. Yo yo güzel. Kıvamı iyi. Şimdi tıraşımıza başlayalım. İkinci perdede belki çok daha ıslak olabilir ama şu an için idare eder. Hani böyle mükemmel bir köpük değil. Biraz fazla ıslak oldu. Ee, çünkü bayağı içinde suyu tutuyormuş. Onu ben fark etmedim. Yani böyle olabileceğini anlamamıştım. Yani daha böyle hani olur dedim, yeter dedim ama biraz daha silkelesem iyi olacakmış. Neyse şöyle şu kısımları da alalım. Ve tıraşımıza başlayalım dostlar. Ben de merak ediyorum. Bakalım. Umarım üzmez bizi. Bu arada haterımdan mesaj hiç yorum gelmedi ya. Dedim ya ben size hani geliyor iki üç ay sonra gidiyor falan. Yani geliyor iki üç ay sonra tekrar geliyor. Geliyor gidiyor ondan sonra tekrar. Hep bu şekilde. Ee, ona da ona belki cevap verir diye düşündüm ama belki linç yemekten korkmuş olabilir. Şimdi başlıyoruz. Hmm. Daha güzel oldu. E, çok daha temiz oluyor. Ve sıfır tehlike. Bakalım ne olacak ama göreceğiz. Çene kısmı ve bıyık kısmı bu konu için önemli. Birazcık temizlesem iyi olacak.
Yani böyle uzun çekişlerde aman aman iyi diyemem yine ama diğer jiletlere göre çok daha iyi. Bilmiyorum, sanki Wilkinson jiletten daha iyi kesti gibi dostlar. Tamam, güzelce hallettik orayı. Tabii sakallar bir dört günlük olduğu için sık sık yıkamak gerekiyor. Kısa çekişlerde mükemmel. Sanki feather'la değil de normal bir alette böyle rapireyle oluyormuşum gibi. Onun konforu var yani aletten dolayı. Çok temiz aldı dostlar. Burayı kanatmışım mı? Emin olamadım. Görürüz şimdi zaten.
Bakın dostlar, yani Feather kullandım ama yani yine de beni bir işte Edwin Jagger, işte ne bileyim bir hani yumuşak alet olarak söylüyorum. Bir e, ne bileyim e, Edwin Jagger dedik. Bir Pearl gibi böyle memnun etmedi yani. O bastırma ihtiyacı beni mutlu etmiyor dostlar ya. Çok daha mutsuz oluyorum öyle bastırma ihtiyacı olunca. Bakın şurayı kanattık mı değil, o kan değil de şurayı bir tık böyle yanlışlıkla ucundan değdirdim. O noktası kanama oldu. Affetmiyor Feather Jilet ama şey yani alet çok yumuşak. Mecbur bastırıyorsunuz. Hani aa, acaba bastırarak böyle düz çekiş yapsam alacak mı? Bir de onu deneyeyim dostlar. Ben çok alışmışım hani böyle bastırmadan tıraş olmaya. O yüzden bu birazcık bana şey geldi. Tuhaf geldi. Yok, ne kadar bastırsanız da bakın tam almamış şekilde tutuyor sakalı. Burayı da fena değdirdim ya. Şöyle tık yaptım. Ama kesmesi tabii diğerlerine göre çok daha iyi. Hani diğer jiletlere göre Feather'ın kesmesi. Ee, şey diyordum, Pearl ve Edwin Jagger'a göre kıyasladığımda hani bana çok şey gelmedi ya böyle. Çok uğraştırıcı geldi. Bastırmam gerekiyor gibi hissettim. O yüzden tam beğenemedim dostlar. Ha ama yeni başlayacaksanız ve atıyorum üç bıçaklılardan falan geçiyorsanız bence sizin için çok daha iyi olacaktır. Ama eli alışık birisinin e, ve işte atıyorum güzel de bir aleti varsa böyle bir şey kullanmasına gerek yok bence diyebilirim dostlar. Bakıyorum var mı eksik bir yer. Şu anlık gayet iyi gibi. Zaten ikinci perde düzeltmeler olacak. Evet, şimdi bir yüzümü yıkıyorum dostlar. Evet dostlar, şu anlık baktığımda yani tek perde bile aslında güzel tıraş etmiş. Hani Feather Jilet'le beraber. Ama bakalım şimdi ikinci perdede nasıl olacak. Şöyle fazla suyu alayım, zaten köpüğümüz ıslaktı. İyice şey olmasın.
Yani ikinci perdeyi de güzel bir köpük çıkarttık. Fırça o kadar yumuşak ki dostlar, yani böyle tıraş olurken hiç hissettirmiyor bile. Sanki böyle nasıl desem, yani e, yumuşacık bir el böyle yüzünüzde geziyormuş gibi, öyle söyleyeyim. E, gerçekten <clears throat> öyle bir hissiyatı var. Şimdi dostlar yavaştan başlıyoruz. Çapraz gireceğiz. Evet, Feather Jilet'le müthiş. Çapraz girdiğimde öyle bastırmama gerek kalmıyor. Gayet güzel. Çok temiz. Aşağıları zaten düzeltme olarak alıyorum. Yani çok yumuşak, çok güzel ama hani mesela diğer aletlerim olduğu için bunu hani tercih etmem. Öyle söyleyeyim. Ama kullanılmayacak bir alet değil. Eğer alıştıysanız bastırmaya, bastırmamaya pardon. Alıştıysanız bastırmayı bunu kullanabilirsiniz. Bastırmaya, yani bastırmamaya böyle geleneksel tıraş aletlerinde, çünkü kendi ağırlığıyla böyle koyduğunuzda bile kesiyor. Öyle şeylere alışıksanız buna pek gerek yok. Fakat alışık değilseniz böyle iki bıçaklı, üç bıçaklı gibi şeyler kullanıyorsanız ya da beş bıçaklı, o zaman buna gerek kalmayacaktır dostlar. Evet, gayet güzel oldu.
Evet. Bence tertemiz güzel bir tıraş elde ettik gibi dostlar. Bir ufak buramı kanatmıştım ama o suyla beraber böyle herhalde onun soğukluğuyla beraber kanama geçti. Ama e, yani genel olarak güzel. Hani yormadı da cildimi. Daha kolay aldım. Diğer tıraş, bundan önceki iki tıraşıma göre bu çok daha iyiydi. Feather'la kullanmak. Ama dediği gibi bazı dostlarımız işte Derby de çok iyi olabilir. Usta, Derby Usta. Bir de e, sarı Seven O'Clock. Bunlar da iyi olabilir. Fakat ben denemedim. E, onların söyledikleri bu şekilde. E, sarı senin Seven, sarı Seven O'Clock'u hiç kullanmadım. E, başka bir alette de kullanmadım. O yüzden bilmiyorum ama Derby Usta da evet dediği gibi gerçekten güzel bir etki bırakabilir. Evet. Orayı da düzelttim. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra aftershave'imize geçebiliriz dostlar. Gayet temiz olmuş gibi dostlar. Bir sıkıntı görmüyorum. Tertemiz almış. Size de şöyle göstereyim. Evet. Güzel bir tıraşımız oldu. Yani vallahi beğendim. Çok da güzel oluyor aslında. Ama benlik değil ya. Diğer elimdeki diğer ürünler daha iyi olduğu için böyle düşünüyorum. Yoksa kötü bir ürün değil. Evet dostlar. Bakalım şimdi Floid losyonumuzu kullanacağız. Şöyle. Elime dökerek yapacağım ben direkt. Şu şişesi falan çok iyi. Evet. Kokusu da müthiş. Şöyle birazcık döktüm. Evet. Oo, yer yer yandı. Bazı yerler. Bayağı da bol dökmüşüm.
Oh, ama bu mentol etkisi müthiş. Yani onu hissediyorsunuz. Evet. Gerçekten güzel. Hafiften gözlerimi de yaktı. Ee, dostlar diyeceğim şu. Fırça çok güzel. Fırça müthiş. Yani yumuşacık. Fakat biraz daha deneyeceğim. Ee, net kararımı o şekilde vereceğim. Ee, yani bu ikinci perdede hiçbir şey hissettirmeyişi çok hoşuma gitti. Ee, köpürtme performansı da çok iyi ve mesela diğer yaqi fırçalara göre sanki suyu daha iyi tutmuş gibi hissettim. Ama bilemiyorum. Çünkü bayağı bir sürekli hani yüzüme bastırdıkça su çıkıyor. O yüzden ıslak bir köpüğümüz oldu. Ee, bir sonraki tıraşımızda daha yoğun bir şekilde kullanırım büyük ihtimalle. Öyle dostlar, görüşürüz. Tarifsiz güzel tıraşlar.